Arkadaşlar bugün makyaj videosu yapacağız. Şimdi ilk allıklardan başlayalım. Allık süreceğim. Şimdi arkadaşlar bu tarafıma sürüyorum. Bir dakika. Şuraya da süreyim. Hop. Çok güzel olmuş. Bunu kapatacağım. Olay, oyalayacağım. Şimdi arkadaşlar oyalıyorum. Hı, hı. Şimdi bu tarafıma. Yaptık. Şimdi fardan kullanacağım. Aç. İç böyle farım. Bu renk kullanacağım. Böyle rengi. Ya da mor kullanayım ben. Morumuz. Şimdi bu rengi kullanacağım bundan. Sürdüm. Bunu biraz daha mı sürsem ben? Güzel oldu. Şimdi ne sürsem? Dudak parlatıcı mı süreyim yoksa bunu mu süreyim? Bence bunu süreceğim. Şimdi ruj süreceğim. Ruj. Ben sevdim bu renk. Öyle. Ben bunu sürpriz kutudan aldım. İsterseniz buradan gratisler var bundan. Alabilirsiniz.
Sürdüm. Şimdi ben bunu yerine koyacağım. Ne süreceğiz? Şimdi bunu yapalım mı? Belki de yapabiliriz. Bunu yapalım bence. Açtım. Bu böyle. Yapalım mı bunu? Yapalım bunu da. Açayım alayım. Bir tane buraya. Bir böyle. Bir tane buraya. Bir de aşağı. Güzel. Yerleştirdik. Şimdi ne yapalım? Bunu açıp sürüyelim. Burada. Aç. Açamıyoruz. Açamıyoruz. Bir dakika. Ben bunu açıp geliyorum. Bunu açıp geliyorum dedim. Geldim. Şimdi bundan süreceğim. Göz için. Biraz daha bakalım. Güzel. Şimdi buraya. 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 Sür gözükmedi bir dakika. Buraya. Şimdi böyle yapıyoruz. Böyle.
Sürdüm. Bunun içinde fondöten var ama kullanmıyoruz bunu. Ne ayna ama yok. Şimdi yüzümün üstüne parlatıcı da sürebilirim. Yüzümün üstüne parlatıcı da süreyim biraz. Parlatıcı sürmeyi severim. Görüşürüz. Bay bay.